Alo. Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen? He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü. Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum? Süllü. Beni dinle beni. Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Onun cep telefonunu bana bir bildirir oğlum ya. Alo. Süllü. Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver, Muzaver. Onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya. Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir. Öyle mi? Tamam oldu oldu, kapatıyorum hadi tamam.